Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi karakterimi kız yaptım ve kendime anne baba arayacağım. Anne babamı trolleyeceğim. Hadi videoya geçelim bakalım nasıl bir video olacak. Hadi başlayalım bakalım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bakalım şu kıza soralım bakalım ne diyecek. Annem olur musun dedim. Annem olur musun dedim. Bakalım ne diyecek. Annem olsun, onu bir güzel çıldırtayım. Ne olur ol, ne olur ol. Hadi hızlıca bulalım da. Hadi ya, hadi hadi ne olur hadi. Hadi annem hadi. Hadi annem ol. Bak görmedi. Annem olur musun dedik.
Bir aşağı diyor.
Kıza annem ol diyoruz. Kız bana bakmıyor. Ne alaka ya? İnternetim gitti acaba? Allah Allah. Bir dakika bir deneyelim oğlum, internetimiz bitmiş. Arkadaşlar bu arada ben uçmak buldum. Bakın şimdi. Buraya geliyoruz, böyle yapıyoruz. Şu. Allah, yapamadım. Arkadaşlar ben şimdi ne diyor? Diyorsun ismin ne? Ne kadar bir isim uyduralım. Zeynep diyelim. Zeynep dedik. Hemen şuraya Zeynep yazalım. Zeynep dedim. Annem ol dedim. Annem olur musun? Diyoruz tamam. Yeah. Yeah arkadaşlar direkt anneyi bulduk. Çok iyi, şimdi onu çıldırtacağım. Delirteceğim böyle. Böyle olduğuma bakmayın, şu anda erkeğim ama aslında kız kıyafeti giyiyorum. Neyse fark etmeyin. Anne hadi eve gidelim diyeceğim. Anne hadi eve gidelim dedim. Anne hadi eve gidelim dedim. Bakalım ne diyecek. Bakıyoruz şu anda. Hadi bir şey de ya. Anne bekle. Arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz. Boyunuzu en küçük yapıyorsunuz. Şöyle bir dakika, ben neden yapamıyorum. Böyle geliyorsunuz. Bekleyin. Anne bak ben. Neyse boşverin. Bunu yazmayalım. İlknur'muş adı. Anne hadi eve gidelim dedim. Anne hadi eve gidelim ya. Anne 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 anne. Anne ne yapıyorsun? Anne kız oldu. Ay anne kızdı zaten. Bir dakika. Anne anne cinsi. Ay. Ya annem hala kızdı. Bir dakika, annem niye küçüldü? Anne. İkimiz de kardeş olalım. Ok. Gel anne baba arayak. Şimdi çocuğu korkutacağım, izleyin bak. Uçuyorum. Uçuyorum kız bak. Uçtum. Ben hacker'ım. Dermişim arkadaşlar, tabii ki öyle bir şey yok. Ben niye hacker oldum, milleti hackleyeyim. Yani. Beni? Ne diyorsun dayı? Odik. Göklerde kartal gibiydim. Kızı şoka uğrattım şu anda. Neyse ben anne baba arayacağım. Şuna soralım. Babam olur musun? Babam olur musun dedim. Hadi ya ne olur babam ol, babam ol, babam ol, babam ol. Babam olur musun? Babam olur musun? Dedik bakalım ne diyecek. Kız kardeşim ne diyor acaba? Adam bir şey yazıyor mu acaba? Babam olur musun dedim de. Adam saç yapıyormuş. Babam olur musun? Diyoruz şu anda. Ama adam bizi takmıyor bile. Babam olur musun benim de. Lan gitti. Lan nereye gitti ne burada?
Babam olur musun? Dedik. Babam ol, babam ol, babam ol, babam ol, babam ol, babam ol. Hadi ya babam ol. Bak erkenden bulalım ya. Babam olur musun dedik, bakalım ne diyecek. Arkadaşlar onu söyleyene kadar siz de kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. İkinci söyleyeceğim ama. Ha. Sen anne ol dedim. Hadi ya sen anne ol. Anne ol, anne ol, anne ol, sen anne ol. Abi anne, abi anne, abla anne, abla anne. Abi, abla, anne. Ne oluyor be? Annem olacak mı? Anne ol. Olur mu diyelim. İnşallah kabul eder ya. Abi 7 dakika oldu hala anne baba bulamadık ya. Oluyor mu? Olmam. Olamam. Kardeşim beni meşgul etme o zaman. Dükkanın önünü kapatma, yürü git. Ben gidiyorum ya. Anne baba yok mu ya, kız erkek falan? Bir dakika evlerin önüne gidelim. Aha, aha, aha. Gel. Annem, babam olur musunuz dedim. Annem babam olun. Annem babam olun dedim. Annem olur musun? Pislik, pislik mi? Yok diyor. Sen olur musun? O benden kaçıyor. Diyelim. Annem babam olun. Hadi annem babam olun. Hadi annem babam olun. Annem babam olun. Ok. Aha ok diyor. Ok diyor. Vallahi ok diyor. Baba. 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 Anneyi kaçırıyorlar. Kaçırıyorlar. Baba anneyi kaçırıyorlar. Sen kimsin? Kızın. Babam ol dedim. Demem dedim. Hadi be ol ya. Tuba kim ya? Tuba hanginiz? Bu ne? Efe diyor. Lan benim adım. Neyse. Ben diyor ben. Ne diyorsun anlamıyorum ki. Annem olun. Annem olun diyor. 10 dakikada anne bulamadım. Annem olun artık. Annem olun. Annem ol. Annem ol, annem ol, annem ol. Annem ol. Hadi ya annem olun ya. Yok diyor. Sen ol. Sen ol. Sende annelik tip var bak. Sende annelik tip. Şu tipe bak. Oha. Bu kim lan? Sen kimsin lan? Lan bu tüm kızları aldı kaçırıyor. Baba anneyi kaçırıyorlar baba. Baba anne kaçtı. Ya şuna diyelim. Efe dedim. Abi. Babam. Ol dedim. Sap konuşma diyor. Da. Bana ne diyor? Ya şu tipe konuşmamak yakışır mı? Yok o eksik kalsın diyor. Tövbe estağfurullah. Allah Allah, anne baba da bulamıyoruz. Bir baba olmadığım eksikti diyor. Olsaydı ne yapayım? Abi diyelim. Abi. Babam ol. Ya baba arıyorum 2 saattir, babam ol ya. Gel buraya. Bak döveyim seni. Babam ol, babam ol, babam ol.
Bana soruyorum. Kim lan? Bu YouTuber değil miydi ya bu? Ya sen YouTuber değil misin? Hayır ne ya? Sokul bırakıyorum sokul. Otobüs ben sürüyorum. İnan, İn lan ben sürüyorum. Git lan. Otobüs bana emanet. Heh, hadi gidelim. Gidelim gidelim kalk gidelim. Bende de otobüs var dedim. Lan nerede? Bende jip varmış. Otobüs otobüs otobüs. Bende de bu var. Tüm bekleyin diyor. 2 saniye 3 saniye 1 saniye. Bende de bu var bu var bu var. Bende de bu var bu var bu var. Dolmuşunuz geldi. Binin. Binsene kardeş. Aha annem olabilecek biri daha. Annem ol. Annem ol. Annem ol. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Hah annem ol. Dedim bu kıza. Ha Tuğba bu. Tuğba'ya annem ol dedik. Hadi inşallah olur. Seher geldi. Seher'e diyelim. Ya dur ilk baş Tuğba'ya dedik olmaz. Yeah. Arkadaşlar anne bulduk yes sonunda. Anne bulduk. Tamam. Anne eve gidelim. Kim Tuğba herhalde bu. Yok lan Tuğba değil teyzemmiş bu. Teyze bırak beni teyze. Anne beni kucağına al. Anne beni kucağına al. Kucağına al dedim. Anne beni kucağına al. Anne beni kucağına al. Anneciğim beni kucağına alır mısın? Ah, sonunda gönderdi. Anne eve gidek. Hoplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Şimdi arkadaşlar ilk baş iyi bir çocukmuş gibi davranacağım. En sonunda böyle bayağı bir odalara falan değiştireceğim. Böyle değişik şeyler yapacağım. Bakın nereye götürüyorsun beni be? Bura nere? Yeni oda, yeni ev, yeni anne. Şiir. Bekle. Oh öldüm ben. Bir dakika. Sürünme. Ne oluyor ya? Ben yatıyorum. Ben yatıyorum ya. Uykum gelmiş vallahi. Allah ne oluyor? Birden ölüverdim. Allah'ım ne oluyor ya? Tövbe bismillah.
Anne ben ay anne ben niye yatamıyorum? Anne ben niye yatamıyorum? Anne ben niye yatamıyorum? Anne. Anne ben niye yatmıyorum? Niye yatamıyorum? Ben niye yatamıyorum? Ben niye yatamıyorum? Ben niye yatamıyorum? Ben de yatmak istiyorum. Ben de yatırım. Ha ben şuraya yatarım vallahi mis gibi. Gelin hatta yatalım. Nerede? Zıplama hocam. Heh. Aha ben buraya yatayım vallahi. Of mükemmel de yer. Yerim ben burayı. Mükemmelmiş bu yaşta. Of çok iyi bu yaş ya. Işığı niye kapattın anne? Anne karanlıkta korkarım. Ben karanlıkta korkarım. Anne. Anne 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 koca bulmaya mı gittin anne? Neredesin anne? Anne kocalar sana gelmesin anne. Heh. Anne. Perdeyi kapa. Olur. Perdeyi kapa, uyuyamıyorum. Çok beni bir oda arkadaş yapamadı. Yazık ya. Anneciğim perdeyi kapatır mısın? Uyuyamıyorum. Anne perdeyi kapat, uyuyamıyorum. Gidiyor şuna bak ya. Beni oda arkadaş yapmış mı? Yo yapmamış. Lan bugün perşembe nereden biliyorsun lan? Allah'ım ya Rabbim salak mıdır nedir ya? Kutu var mı ya kutu? Şuraya iki çöp atayım. Çöp var mı çöp çöp? Çöp var mı çöp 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 çöp. Heh. Survivor. Oha ne oluyor lan?
Bi bi. Annem yukarıya yine çıkmış. Anne. Acıktım. Anne acıktım. Anne acıktım, anne acıktım, anne acıktım. Bana yemek ver. Ben de odaya Survivor kuracağım, bekle. Annem bana yemek yapmadı. Ben yaptırırım ama. Bekle sen şimdi, ben bilgisayarım yok değil mi? Yok, bilgisayar gerek yok. Ben kendimi orada yapacağım diyemişim. Bak şimdi garaja gideceğim, gelmeyeceğim, izleyin ne yapıyorum. Çok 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 çok. Garajda bir şey yapmadım ben. Ben de oyuncaktan yok diyeceğim. Ya şunu alabiliyor mu? Anne ne yapıyorsun şu anda orada? Anne. Acıktım. Anne acıktım ya. Anne acıktım ya. Acım acım acım. Acıktım be. 2 saattir şurada anne arıyoruz. Bir türlü anne çıkmadı zaten. Sinirimi bozma ha. Döverim ha. Kimsin oğlum? Kimsin lan? Annen olamam. Niye? Niye? Neyse arkadaşlar, bu bizim annemizden bıktı yani bizden. Bizle uğraşmak istemiyor artık. Neyse ben burada video burada kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olun. Uzun video gelmesini istiyorsanız daha fazla kadın da arkamdan geliyor. Gelme, çok gelirsin daha. Videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.